Hafta içerisinde bizim Rennes'le maçımız var ve lideriz ama bu maç çok önemli. Birinci olmak daha önemli biliyorsun.
Evet.
Peki bu maçta nasıl bir oyun bekliyorsun? Skor nedir?
Şimdi Fenerbahçe bugün çok yoruldu. Saha içerisinde belli başlı bölgelerde yorgunluğu gözüktü Fenerbahçe'nin ama Fenerbahçe'nin bu sene en büyük özelliği harika bir direnç sahibi oldu. Yani mükemmel derecede bir direnç gösteriyor. Yorulan yerde ikinci adam mükemmel derecede kademe yaparak yani o yorgunluğu göz ardı etmeyi başarıyor. Ben Rennes maçında biraz yorgunluk olacağını düşünüyorum ama şimdi Jesus'un da sağ solu belli olmuyor biliyorsunuz, her maça aynı 11 ile çıkmıyor. Rennes maçının ben bundan biraz daha zor. Çünkü bugün Fenerbahçe için zor bir maç değildi. Bak bunu kimse yanıltmasın. Fenerbahçe bugün tek kale maç oynadı. Sadece açmakta zorlandı. Açtı, açacak da bundan sonra da her maçında.
Skor yanıltmasın.
Skor yanıltmasın tabii. Yani Fenerbahçe biz alıştık bol gol bol gol. Her maç 3-4 3-4. Bu da nazar boncuğu olsun tek golümüz. Harika bir gol attı Rossi bu arada. Mükemmel bir gol attı. Bal yapmayan arımız bugün mükemmel bir bal üretti. Ben Rennes maçını yine bu skora benzer bir skorla tek farklı bir şekilde kazanacağımızı.
1-0 olsun bizim olsun.
1-0, 2-1 Fenerbahçe gol diyebilir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Altay Bayındır'ın son dakika kurtarışı Altay'ın kendine geliş kurtarışıdır. Bunu da söylüyorum.
Benim bu maç daha çok ilgilendiriyordu. Çünkü biz gruptan çıkmayı garantiledik zaten.
Doğru.
Ama Rennes tabii taş gibi bir takım. Yani zor bir takım. Çok zor bir maç olacak. Biz bu işi bilen hakemlerle, futbol oynatmaya çalışan hakemlerle daha iyi oynarız.
Doğru.
Bu İngiliz hakemin oynattığı maçı hatırlıyorsunuz.
Son maç.
Evet, şahane futbol olmuştu sahada. Gene öyle bir hakem gelir, biz de şahane topumuzu oynarız. İnşallah onları da yeneriz.
Son bir sorum, skor.
Skor vermem, totemlere ters.
Peki, teşekkür ederim. Rennes maçı için neler söyleyeceksin?
Benim düşündüğüm, ben Jorge Jesus'u en son hani bizim Benfica maçında Lizbon'da seyrettim. En son hani Şampiyonlar Ligi'nin pardon UEFA'daki yarı final maçında bizim Benfica maçında mücadelemizi seyrettim. Jorge Jesus'la birlikte öyle bir antrenör ki her an çeyrek final, yarı final yapabilecek kapasitede bir antrenör. Ya belki hani bizi de çaktırmayarak böyle bir sürpriz yapabilir.
Skor?
Skor mükemmel.
Kaç kaç biter maç? Rennes maçı kaç kaç biter sence?
Bence yani 2-1 falan alırız.
2-1 alırız.
2-1 alırız. Güzel bir skor.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ ol.
Hafta içerisinde Rennes'le oynayacağız.
Evet.
Gönlünden geçen bir skor var mı?
Vallahi Rennes 3-0. Güzel bir yensek bütün Fenerbahçe taraftarı eski coşkusuna geleceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün bu coşkuyu gördükten sonra onlar da buradan çıkamayacak derim.
Skor?
1-0 alacağız inşallah.
1-0 olsun bizim olsun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür.
Beraberliğe yine okeyim. Yani son maçta da averajdan işi çözebiliriz diye düşünüyorum yani.
Skor alsam senden.
Skor 1-1 olabilir. 2-1 belki yine son dakikada atabilirsek iyi olur yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok zorlu bir maç olacağına yani eminim. Yine çok hararetli, çok güzel bir maç olacak. Ama bence Rennes'i yeneceğiz yani. 2-1 yeneceğiz gibi geliyor.
Skor?
2-1 yeneceğiz gibi geliyor.
Peki, inşallah. Teşekkür ederim.
İnşallah. Ne demek.
Sağ olasın.